Herkese merhabalar. Bugün X P koridorunda Lapu Lapu oynuyorum. Zaten çarda üç tane karakter var. beş girdim. Yanımda Navi, Shade, Kevin ve Revezi var. Ben de Asgore'ymişim. Dün e, full Revezi'deydim. Bayağı bir Yi Sun-shin maçı spamladım. yüzde yüz rate gidiyoruz şu an. Gayet iyi. E, bir günde bir milyon puan kastık. Normalde millet bir iki ayda falan üç buçuk milyon kasmıştı. Biz şu an bir günde bir milyon kastık. Tertemiz. İlk yüze girebiliriz büyük bir ihtimal. üç dört güne. Birazcık daha zorlarız bir iki haftada. İlk üç beş falan gireriz büyük bir ihtimal. Amacımız tik almak. Aslında şu an deniyoruz. Bir yapabileceklerimizi görmeye çalışıyoruz. O yüzden ne oldu orada? Da ben oraya gelsem çok bir şey yapamayacağım zaten. Ses durumu ne durumda? Biraz fazlaymış. Kısayım. Oha, karşı tarafta iki tane tank varmış. Yeni gördüm. Aslında bu Hylos'ta hiç takasa girmek mantıklı değil. Önden minyonu itip direkt fight'lara koşmam gerekiyor. Çok bir şey yapamam ben bu adamla zaten. Burada bu adam beni bilmiyorum keser herhalde. Aynen, bu adam beni keser. Direkt mid'e doğru koşacağım. Hiç vakit kaybetmeyeceğim. Ama hiçbir olay yok işte mid'de. Koşmanın da bir anlamı yok. Tamam. Ben alayım kankam onu. Teşekkürler. İyi, ben bundan önce dört olursam ben bu adamı keserim. Direkt şu minyona fokuslayacağım. Atabildiğim hasarı atayım. Ne kadar vurursam kar o adama. Turtle fight'ına getirmemiş oldum en azından. Oğlum canlandır bastı, fullendi canı. Bir şey değişmedi. Geldim abi, geldim abi. Vurun. Ultim yok ki. beş saniye var. Yani. Bir tık kasmaya başladı. altmış F P S oynuyorum, o yüzden dikkatim dağıldı. Denk getiremedim change'e, yoksa orada keserdim ama zaten flash'ı vardı. Flash attı.
Normalde beni gene ormana sokacaklardı da Yi Sun-shin oynayacaktım. Dedim vallahi dün parmağım çok ağrıdı, bir çıkayım. Kanka. Yani konuşacağım diye de çok dikkatli bakamıyorum. Onu bari keseyim lan. Ta Kaçar mıyım oradan? Kaçarsam çok worth yani. Çok güzel. Duvarı da çok saçma attı. Çok güzel. Çok güzel. Aslında oynayabilir miyim oraya? Change geldi. Keşke oynamasaydım. <laughs> Yapma ya. Yapma kanka ya. Abi gelsenize, gözünüzü sevdiklerim. Ne yapıyorsunuz? Vallahi yukarıda kaç saattir kaçmaya çalışıyorum. Hani oynayacağım, oynamayacağım düşünüyorum. Dedim oynayayım. Abi arkamda birileri var sanıyorum. Bizimkiler orada takılıyormuş bitti. Ama kanka böyle de ölmeyeyim ya. Of. Bu arada kırk yıldızdayız. Yani şu an bu hesap herhalde otuz yıldız falan. Bizimkiler diğer hesapları kırk yıldız falan yapmış. Gözümün ucuyla baktım şöyle de. Zaten on yıldız daha kassak benim ligime geleceğiz şu an. Main hesabımdaki lige geleceğiz. Bir rahat durmuyorlar ki. Fightlayıp duruyorlar sadece. Tabi adamlarda tank var. İstedikleri gibi fightlayıp duruyorlar. Ben bunu biraz dürtsem. Öl lan. Aa, temel saldırıya basıyorum. Vurmuyor, şaka gibi. Başlarım öyle işe. Gerçi Hylos'un pasifi zaten çok yavaş vurdurtturduğu için vurmamasını anlıyorum. Ama kaçsaydı da çok üzülürdüm. Harbi üzülürdüm. Güzel kanka, al onu. Ben de şuradan üst kuleyi açıp bir daha buraya gelmeyeceğim. Full fight'lara katılmayı düşünüyorum. Tamam kanka, sen çok bir şey yapamazsın. Ultini de attın. E Tamam, ben vurabileceğimi vurayım o adama. Güzel, o adamı tekrardan base'e yollamış oldum. Tertemiz. Hmm, aslında avcı darbesi alabilirim ya. Hasar vurmak daha önemli şu an bir tık. Tanklamaktan ziyade. Zaten Gatot'umuz var. Tamam. Çok güzel. Aynen, avcı darbesi alınabilir. Aslında zırt delme alınabilir. Karşı full zırt çıkıyor da. O kadar da gerek yok. Avcı darbesi iyi. Hem hız veriyor bana. Çok güzel. Keşke devam etseydim. Ben o ölür sandım da. Irrital sıkıntı şu an. Tamam, öldü o da. Çok güzel. Bu adam da öldü. Devam abi. Güzel. Kasıyor ya. Niye kasıyor anlamadım. Temizledim içindeki tüm her şeyi de kasmasın diye. Gene kasıyor. İnternet de gitti bak şimdi. Tamam. Geliyorum abi alta. Tamam. Çok iyi. İyi gördün Şehit. Şade pardon, Şehit ne? Oğlum tam Q attım, ultim bitmiş o sırada. Hiç dikkat etmedim. Neyse, en azından öldü. Zaten kaçamayacaktı. Yani biri vurmasa gene keserdim o adamı. Kaçamazdı. Buradan direkt kan kanatlarına yapışayım. Hylos ne durumda? Antiye başlamış. Tamam. Video çektiklerimden haberleri yok bu arada. Söylemedim. Aslında main hesabımda video deniyordum. Xavier falan, Brody falan oynuyordum. Abi oyuna çok iyi başlıyorum. beş sıfır başlıyorum. Ama maalesef takım ezildiği için atmanın çok bir anlamı olmuyor. Ben de atmıyorum.
Bak bu adam güzel tutuyor. Ama kimse görmüyor. Bu kadar tertemiz. Devam abi. Zaten bitti oyun. Kasmasa daha iyi performans gösterebilirdim ama şu anki performansımdan da mutluyum. İşte beş girmenin faydaları arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Öylesine hani sattım burada, hani bilerek yanlışlıkla ölmedim yani. Sırf hani bir şeyler yapmak için öldüm orada. Keşke kasmasaydı da daha güzel Q'lar tutturabilseydim. Aynen otuz yıldız olmuş. Lobiye de döneceğim. Göstereyim bir lobiyi. Kimler neydi? Kaç yıldızda? Ve böyle arkadaşlar, gördüğünüz gibi maçları dakika onda falan bitiyor. Bizimkiler bir kere kaybetmiş. Ben uyuyordum o sırada. Hasar tablosu da bu şekilde. Şöyle göstereyim. Biraz hızlı geçtim. Lobiye döneyim. Lobi bende bu arada. Evet, böyleyiz şu an. kırk değilmişiz ya, otuz beş otuz üçmüşüz. Neyse, izlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.